Ee, yok lan drama verin diye şakasını söyledim ya. Dün izlediniz mi yayını Pelin'in? Vallahi Peak'i kimse geçemez kolay kolay bu saatten sonra. <laughs> Burada çıplak yayın masaya vurmadıkça ben onu geçemem mesela. Örnek veriyorum. <laughs> Mümkün değil. Yapalım mı lan Klaf? Bütün ekip limon tayfon bunu solluyor solluyor böyle. Bunu savuralım etrafa. beş yüz K ile ayrılalım oradan. <laughs> En son dakika gelsin emine koyayım emine koyayım diye. Abi boş ver. Ya oğlum ben çok mutlu oldum. Bir kere şeyi çok sevdim. Yani bütün Twitch'teki tüm yayıncıların böyle dostu küsü fark etmeksizin herkesin destek atıp o yayında bulunmasına e, mutlu oldum. Pelin'in heyecanına hiç şaşırmadım çünkü çok heyecanlı bir durum. Yani ben Namık Ekin'le yayın yaptığım zaman normalde çok soğukkanlıyımdır. Ama e, aşırı derecede heyecanlanmıştım. Yayın <laughs> açıldığı an direkt Pelin'e baktım, dedim ki aha şu an altına ediyor. Heyecandan altına ediyor yani. Çok zor. Ki yüksek ihtimal yayının istatistiğini de yani canlı anlık izlenmesini de görüyor. Gördüğü zaman ayrıca heyecanlanıyor. Çünkü hatırladığım şu dördüncü dakikada ya da beşinci dakikada zaten Türkiye rekoru falan kırılmıştı. Öyle de demezsin abi, ne dedim lan? He, altına ediyor. Altına ediyordu oğlum ya. Ben olsam ben de ederdim yani. Kaç? yüz altmış yüz seksen K'yı falan gördü yanlış hatırlamıyorsam. Ha bu arada bir dakika dur. Ya ben çok öngörülü bir insanım. Yalan yok. Benim hikayemdeki dünkü Pelin'in e, yayınını attığım hikayede küçük bir dipnot koydum. Gören oldu mu? Gören oldu mu? Oha, hepiniz mi gördünüz lan? Puh, ben kimse <laughs> görmemiştir sandım. Oraya küçük böyle bir dokunuş yaptım. Dedim ki dipnot, bu yayın dört yüz K'yı görür. Ee, çünkü müthiş bir P R döndü. Yani kendiliğinden oluşan bir P R oldu. Hem o taraftan e, yüksek ihtimal birçok siyasetçi gelmiştir o yayına. Bir sürü şey olmuştur. Ben dibe çaktım. Dedim ki dipnot dört yüz K. Bizim çocuklar dedi ki abi iki yüzü geçmez. Dedim ki tertemiz gelir. dört yüz K'ya yapışır. İlk beş dakikayı diyorum arkadaşlar yüz altmış K'ya. Cümlem tam da öyleydi yani. İlk beş dakika. Daha ben böyle sağ alta bir baktım yüz altmışı gördüm. Of dedim ya, bu nasıl bir bot. Vallahi tebrik ediyorum. Ee, o heyecanı güzeldi yani. Ben açıkçası çok sevindim. Her şeyden önce bir kadın yayıncının e, tapta olması, o şekilde rekor kırması gurur verici bir tablo.
Ne yolladı lan? Ha. Yok oğlum, mümkün değil ya. Çok temizdi. Çok temizdi. Vallahi süperdi. Ama bir saat kim bilir ne prosedürler döndü tabii orada ama o bir saati nasıl değerlendirebilir ki zaten? üç beş tane yorum gördüm öyle. Bir saatte sorulacak sorular mıydı bunlar? Lan sektere git, üç yüz elli bin kişi izliyor orada. El ayağı dolanmış Ankara'da. Yanında devlet büyüğü var. Yani ne bekliyorsun? Ne yapmasını bekliyorsun? Üf, çok zor işti. Ama altından kalktı, helal olsun. Ya bir saat tadındaydı. Ee, zaten bir saatten fazlası yorabilirdi. Ee, tabii burada ben şöyle bir yorum yapacağım kendimce. Şimdi ben siyaseti çok yakından takip eden, yani en azından son tarihlerde, yani son yıllarda siyaseti çok takip etmiyorum. Siyaset sevmiyorum. Ee, ne yazık ki. Ya bizim siyasetimizi çok sevmiyorum. Daha çok aslında siyaset sevmememin sebebi insanlar da biraz, her neyse. Umarım yani Twitch'te şimdi bunların olması güzel ama bir yandan da korkutucu. Çünkü biz memleketçe siyaseti yapabilen, tartışabilen insanlar değiliz. Ee, genelde bu gerilim getirir, kavga getirir, dalaşma getirir. Çok çok riskli. Bir yandan korkuyorum, bir yandan mutlu oluyorum. Ee, dün mesela çok heyecanlı ve mutlu izledik burada hep beraber. Ama bir yandan da tedirginliklerimi anlattım. Ee, umarım bu yine bizim memleketteki o siyaseti sevmiyorum dediğim açı içerisinde, o küme içerisinde yaşanan kötülüklerle sonlanmaz. Yani e, ne güzel insanların empati yapabilmesi, işte devlet büyüklerinin gençleri kale alması ve bir seçimi kazansa bile kale almaya devam edebilmesi tek umudum. E, bu konuda şüphelerim var geçmişten dolayı ama inanıyorum ki değişecek. Başka çaremiz kalmadı artık. Birbirimizi yiye yiye bitirdik amına koyayım diyorum. Ee, bir yandan da korkuyorum işte bu ranta döner mi? Ee, burada ya, e, anlatmıştım ya, üniversite yıllarımda o öğrenci birliklerinde bile partiler dönüyordu falan. Çok rahatsız edici bir şey. Hiç sevmediğim bir şey. İnşallah tadında bir şeyler değişir artık. Klibe, klibe bayıldım bu arada o şeyi. Masaka nereden? Masaka olayı ne abi? Abi Holmes'e neden aram bozuk? <laughs> Son gündemin e, şeyi bu. Konusu. Hadi benim dilimde tüy bitti.